Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Kızılay'ın personel alımı. Hemen alt kısımda e, haberimizin detaylarına bakalım. E, Kızılay Kurumu personel alımı yapacak. E, şurada haberin içinde şurada link ekledik. Başvuru sayfasının linkini. Buradan şunu kopyalayalım. Şuradan yeni sekmede açalım. Şurada Kızılay'ın e, kariyer iş ilanları sayfası. E, buradan ama işlem yapmadan önce e, burada kullanıcı girişi yapmanız lazım. Ama e, giriş yapmanız için de e, kayıt olmanız lazım. Bu siteye kayıt yaptırmanız lazım. E, siteye kayıt yaptırdıktan sonra e, bu gene bu kısma gelip e, şuradan yayınlanan ilanlara başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Örneğin şurada veri doğrulama ve analiz asistanı. Buna tıklayalım. Bu şekilde açılıyor. E, kayıt olduğunuz takdirde ve giriş yaptığınız takdirde şuradaki ilana başvur kısmına tıkladığınızda ilana başvuru yapabiliyorsunuz. Burada veri doğrulama ve analiz asistanı alımı e, Ankara'da e, istihdam edilecek. E, yayın tarihi dört Şubat'ta paylaşılmış. E, burada genel nitelikler yazılı. Nedir? Üniversitelerin istatistik, endüstri mühendisliği ve benzeri lisans bölümlerinden mezun olmak. Tercihen veri analizi, iş zekası ve uygulamalar hakkında en az iki yıl profesyonel deneyim sahibi olmak. Microsoft Office programlarını iyi derecede kullanabilmek. Tercihen Java, Python ve programlama dillerine hakim. Tercihen S P S S R ve istatistiksel araçları kullanabilen. Çok iyi düzeyde yazılı ve sözlü İngilizce ifade yeteneğine sahip. Stratejik bakış açısına sahip, dikkatli ve sonuç odaklı çalışabilen, etkin ve etkili iletişim kurabilen, ekip çalışmasına yatkın, esnek çalışma saatlerine uyum sağlayabilecek, erkek adaylar için askerliğini tamamlamış veya en az iki yıl tecilli olmak. E, şartlar böyle, nitelikler böyle, genel nitelikler. Görev tanımı nedir? Gerekli verilerin ilgili kaynaklardan zamanında ve uygun yöntemlerle toplanmasını sağlamak, büyük ölçekli veriler üzerinde çalışmak, analiz çalışmalarının dokümantasyonu sağlamak, veri temizleme ve zenginleştirme, tekilleştirme süreçlerini ilerletmek. E, bu şekilde e, ilana başvura bakalım. Gördüğünüz gibi giriş istiyor. E, üye olmanız lazım. Ondan sonra giriş yapmanız lazım. Şuradan geri gelelim. Diğer ilanlara bakalım. Burada da çağrı merkezi operatörü alımı var. Tercüman Farsça, tercüman Arapça, e, şube mali işler yetkilisi alımı var. E, Ankara'da. E, Reporting Team Leader, raporlama takım e, lideri alımı var. E, doktor, doktor da Türkiye genelinde e, alımı var. Her şehirden, Türkiye genelinde. Örneğin çağrı merkezi operatörünün şartlarına bakalım.
E, Gaziantep için alım yapılacak. Yayın tarihi dört Şubat. Genel nitelikler nedir? Lise mezunu olmak, tercihen ilgili alanda en az bir yıl deneyim sahibi olmak, Microsoft Office programlarını etkin kullanabilmek, ileri düzeyde Arapça bilmek, okuma yazma konuşma, ekip çalışmasına yatkın, iletişim yetkinliği güçlü, iş takibi ve sonuçlandırması konusunda başarılı, diksiyonu düzgün ve ikna kabiliyeti güçlü, sabırlı ve gelişime açık, erkek adaylar için askerliğini tamamlamış veya en az iki yıl tecilli olmak. İş tanımı nedir? Çağrı merkezine gelen çağrıları standart ve prosedürlere uygun olarak cevaplamak, geri bildirim verilmesi gereken çağrılara zamanında dönüş yapmak, Kızılay Kart programları kapsamında yapılan güncellemeleri takip etmek ve uygulamak, çağrı sonrası raporlama işlemlerini yapmak. Bunun da nitelikleri ve şartları bu şekilde. Şurada tercüman, Farsça, Arapça, zaten büyük ihtimal Fars ve Arapça bilme şartları olacak. Doktora bakalım. Doktor için düşünenler. yirmi dört Aralık'ta paylaşılmış. Daha devam eden bir ilan. Dünyanın en önemli insan yardım kuruluşlarından biri olan Afet Müdahale ve Sosyal Hizmetlerin yanı sıra Türkiye'nin kan ihtiyacının tamamını gönüllü bağışlardan karşılamak için iki bin beş yılından bu yana Ulusal Güvenlik Güvenlik Kan Temini programını yürüten yüz elli bir yaşındaki Türk Kızılay olarak kan bağış merkezlerimizde görevlendirmek üzere doktor e, alımı yapacak. E, tıp fakültesi mezunu, uzman veya pratisyen, tercihen iyi düzeyde İngilizce bilgisine sahip, tam zamanlı çalışabilecek, mecbur hizmetini tamamlamış, takım çalışmasına yatkın, seyahat engeli olmayan, yoğun iş temposuna ayak uydurabilen, erkek adaylar için askeri hizmetini tamamlamış, sosyal sorumluluk sahibi. Şurada da alım yapılan şehirler e, yazılı. Ankara, Kütahya, Yozgat, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Hatay, Malatya, Adıyaman, Diyarbakır, İstanbul, An-, e, İstanbul Anadolu, İstanbul Avrupa, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli, Kocaeli, Zonguldak, Manisa, Denizli, Erzurum, Erzincan, Van, Rize, Amasya. E, bu illerde doktor alımı var. E, bu şekilde şurada haberimizin içine de biz bunu ekledik, ekran görüntüsünü. Buradan da e, inceleyebilirsiniz şurada alım yapılan kısımlar. E, bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak her gün bu şekilde devlet kurumlarının yayınlamış olduğu ilanları, iş ilanlarını ve özel sektörün yayınlamış olduğu iş ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Örneğin bugün yayınladığımız bazı haberlere bakalım. yüz on iki çağrı merkezi personel alımı, öğretmen evine işçi alımı, Kamu kurumuna A sınıfı iş güvenliği uzmanı alımı, alçı ustası alımı yapılacak kamu kurumuna, iktisatçı alımı yapılacak, kadrolu marangoz alımı, Türkiye genelinde güvenlik görevlisi alımı, Uluslararası Ticaret ve Lojistik mezunu alımı, Filo Türkiye geneli personel alımı, Uluslararası İlişkiler mezunu alımı, Gençlik ve Spor Bakanlığı memur alımı yapacak, Kızılay personel alımı, kaldırım işçisi alımı, büro işçisi alımı, e, yüksek maaş ile personel alımı kamu kurumuna. E, bu şekilde kamu personel alımı net internet sitesi olarak her gün Türkiye genelinde yayınlanan ilanları sitemizde yayınlıyoruz. Sitemizi takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olup e, takip ettiğiniz takdirde bu ilanlara ulaşabilirsiniz, detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.